Olamaz ya, bu sefer de sen mi çıktın karşımıza Borry?
Barry'i yendiniz ama ben Barry'nin dayısıyım. Barry'i yenmiş olmanız beni yeneceğinizi göstermez.
Biz Barry'i alt ettik ve onun özel güçlerimizle yendik. Bak Borry, seni de yenerim söyleyeyim.
Siz beni zor yenersiniz Heron Papi ve Panda. Bu hapishaneden asla çıkamazsınız.
Tamam, sen bilirsin o halde. Arkadaşlar, bir hapishane maceramız daha başlıyor. Play diyorum ve başlıyorum. Girdim abi. Bizi dışarı çıkar, tamam mı? Bak, Barry'nin başına gelenleri bilmiyorsun. Barry en sonunda patlayıp gitti.
Ben Barry değilim dedim. Beni asla yenemezsin Heron Papi.
Panda geliyor musun? Panda. Dostum geliyorum dostum. Dostum ne olacağız dostum ya? Olamaz arkadaşlar, bir kere daha hapishaneye düştük. Bu sefer de Barry gitti, Borry geldi. Panda yakalanacaksın bak. Neredesin? Dostum geldim. Arkadaşlar bir gizli tünel açtık Panda ile birlikte. Oradan gidip gidip geliyoruz. Bunun haberi yok. Biz buradan kaçacağız.
Ne diyorsunuz siz, kulağıma neler geliyor?
Bir şey gelmiyor, bir şey gelmiyor. Arkadaşlar Borry bugün bizi yakaladı. Barry'nin dayısı oluyor kendisi. Ve karşı tarafta bir suçlu daha var. Onu da kurtarmamız gerekiyor. Dostum o adamı al, adam dedi ki beni alıp Panda lütfen dedi. Tamam Panda, söz verdin, alacağım. Bakın burada diğer oyuncularımız falan da var. Herkes burada. Ve arkadaşlar bugün gene oyunda özel güçlerle kaçmaya çalışacağım. Hemen hediye yerine giriyoruz. Jetpack var. Speed Cola var. Gravity Cola var. Ice Blaster. Abi buza çevirme tabancası. Jail Gun, ola zindana kapatma. Taser elektrikli tabanca bu var. Özel güçleri kullanabilirim. Balon Sword, balonlar, balonu havaya doğru gidebilirim. Hepsini ister misin diyor. Hepsini alalım, hepsini. Dostum hepsini al dostum, hepsi işimize yarar. Bugün kullanacaksın. Yanlışlıkla iptale bastım, dur. Dostum hepsi lazım diyorum dostum, aman lazım. Alıyorum Panda, alıyorum, bizim için alıyorum. Dostum ben hepsi bayağı bir gittim. Okey. Abi hepsi geldi. Bir numarada balon var. Balon havaya çıkarıyor. Gravity hava yer çekimi. Hook var. Attığım yere beni ışınlıyor. Mükemmel. Dostum başka neleri var? Ice gun var. Ateş edersem bir şeye dönüştürüyor. Allah.
Dostum beni niye topladın dostum?
Pardon Panda, yanlışlıkla seni yaptım. Yanıma bir tane kedi gelmiş. Jail gun var. Bu ne işe yarıyor? Bir arkadaşla deneyeyim. Allah. Çocuğu yok ettim. Dostum adama ne yaptın? Bir dakika, birinde daha deneyeyim. O geldi, geri geldi. Geri geldi. Sen de deneyeceğim Panda.
Dostum bizi buradan çıkar dostum.
Anahtar bende, tamam. Hadi gidelim. Abi seni çok seviyorum diyor. Bütün zindandaki prizonerler kaçıyor. Bir de kedim var arkadaşlar. Kedi ne işe yarayacak abi? Dostum kediyi saldır şuna ya. Kediyi saldırırım. Yan taraftaki adamın yanına geldik. Sessiz olun. O adamı uyandırmamamız gerekiyor. Abi. Dostum buna sakın değil mi? Bu bizi Borry'e söylüyor. Aç aç. Değmeden gelin çabuk. Çok kalabalığız ya. Bu kadar kişi nasıl kaçacağız abi ya? Kedi de miyav miyav diyor. Kedi saldıracaksın inşallah oraya. İnşallah Borry'e saldıracak. Allah ittirmeyin kardeşim. Kardeşim 500 kişi kaçıyoruz hapishaneden. Böyle hapishaneden mi kaçılır ya? Gizli kaçılır. Bu ne? Bebek Borry. Ha, bunun bebeği. Sülalecik bizi kapattılar buraya. Kapıyı açın abi.
Dostum biz ölmeden videoyu beğensinler dostum. Çünkü çok kalabalık ölecekmişiz gibi hissettim. Ölmeyeceğiz arkadaşlar ama siz de burada videoyu beğenmeyi unutmayın. Panda nerede kaldın? Allah aşkına panda. Panda ileride misin? Dostum buradayım. Çabuk çabuk koşun. Çok kalabalığız ya. Bu Borry bizi... Neyse kalabalık olmak iyidir. Yakalanmayız. En azından oyalayanlar olur. Koşun abone olun demiş. Abone olun hemen arkadaşlar. Acayip sesler var. Dostum yerdeki çivilere sakın düşmeyin. Ben onlara düşüyordum öldüm. Tuşa basıyorum. Ben tuşa basmama gerek yok, siz basın. Ben karşıya zıp zıpla şeyle gidiyorum. Özel tabancam bir dakika. Karşıya kadar ateş etmiyorum abi. Ben karşıya bununla geçiyorum. İşte bu. Dostum işe yarıyor mu? Aynen gelin. Lav var. Bu bölüm lavlı bölüm. Ona çıktığımda donduracağım panda. Dostum inşallah öyle yaparsın. Gelin arkadaşlar çabuk. Allah. Allah bunun yanına düştüm. Gel Borry gel. Abim Barry'e ne oldu biliyor musun? Şu suçluyu da kurtaracağız.
Ne oldu? Ne oldu? Ero Papi nereye kaçacaksın?
Gel gel kutunun arkasına saklanacağım gel. Aa da don. Donmadı.
Ne oldu Ero Papi?
Allah başka oyuncuyu dondurdum. Dostum adamı dondurdun dostum. Bu durmuyor panda. Panda durmuyor 8.
Ne oldu? İşlemiyor mu? İşlemiyor değil mi?
Allah. Kaçın abi. Şu suçluyu kurtarmamız gerekiyor. Nasıl kurtaracağız? Bastım. Bastım. Tuşa bastım. Bir şey açıldı. Dostum onu oradan çıkartmamız lazım dostum. Adama bastım yeşil oldu.
Ya lütfen çık dışarı. Seni kurtarmaya geldim buraya.
Abi Borry dur artık Borry.
Ero Papi seni şimdi yakaladım.
Yakala hadi gel yakala. Yakalayabiliyorsan yakala. Hey dostum. Dostum seni buradan çıkaracağız. Bir dakika burada bir yerde anahtar gibi bir şey olmalı. Hayır onu çıkarmıyoruz galiba. Onlar duruyor panda. Dostum onları sonra almamız lazım. Adamlar alamadık. Özel güçte kullanamadım hiç. Oha bir şeyler yapıyor bu. Gel gel gel.
Bak kaşınıyor Ero Papi kaşınıyor.
Speed kolaya içtim gel. Woohoo! <laughs> Ne oldu Borry? Borry. Hey Borry. Allah bizimkileri yakaladı. Sıradaki yere koşun. Allah nereye geldik? Mutfaktayız. Mutfaktayım. Çabuk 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 buradan gidelim. Çok hızlı gidiyorum. Dostum neredesiniz? Tuvalete geldik panda. Olamaz aşağıya doğru bir uçurum var. Buradan aşağı atlamamız gerekiyor. Nerede kaldınız? Çabuk gelin tuvaletteyim. Atlıyorum ben. Oh. Neredeyiz abi ya? Panda çabuk gelin. Dostum geliyoruz geliyoruz. Panda burada çok kötü lavlar var. Çabuk gelin. Bir lavlara düşmek istemiyorum.
Balonlar ne işe yarıyor? Ha, daha da fazla yukarı zıplatıyor. Okey, bunları burada kullanayım arkadaşlar. Bu çocuklar da çalışıyor ama bak. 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 Bak dur. Aha çalışıyor bunda. Bunlara çalışıyor, niye Borry'e çalışmıyor anlamadım. Dostum Borry de işe yaramıyor olabilir. Bu ne böyle, oturma yeri falan var burada abi. Oturdum buraya, ben niye oturdum buraya? Hadi gelin, hapishaneden kaçtık. <laughs> Borry. <laughs> Yerde lazerler var. Balonu kullanabilirim. Woohoo, woohoo. İşte bu. Önümüze gene lazerler koymuş. Dostum sonlara doğru çok güçlü geleceğim dedi, haberin olsun. Gelsin gel panda gelsin, bir şey olmaz. Bu kadar kişiyiz ya, ona dalarız. Allah, burada bir tane daha var ondan. Au, au. Sana niye hiçbir şey işlemiyor be kardeşim? Yakalandım. Dostum Allah aşkına yakalandım mı? Yakalandım. Bir daha geldim dur. Elektrik tabancası mı bakayım? Allah. Dostum Allah seni ne yapmasın. Yanlışlıkla pandaya attım, panda da çalıştı. Anahtarı alıp kapıyı açmam gerekiyor. Bu prizoner çok çılgın kovalıyor. Abi sen neyin nesin abi? Dostum bu üst kattaki canavar Hayri dostum. Canavar Hayri mi? Dostum ona kimse karışmasın. Dostum o bizi yok eder. Neyse hiç sataşmadan geçtik oradan. Canavar Hayri'yi geçtiğimize göre artık hapishaneden çıkabiliriz. Dostum bitti sanma. Bitmedi mi daha? Abi ne kadar yukarı çıktık lan da. Zıp zıptan da yukarı çıktık. Çok çılgın yerlere doğru gidiyoruz. Hapishanenin nerelerine geldik biz? Olamaz, neredeyiz acaba? Gene mi Borry ile? Gene Borry bölümü geliyor gibi sanki. Hayır, zıp zıpla hızlanma bölümü. İçeceğinizi için. Hızlanıyoruz. Dakika bir gol bir öldüm ya. Dostum burada koşun, çabuk koşun dostum, buraya gelebilir. Koşuyorum.
Kedicik miyavlama ya kedicik. Bir saattir miyav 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 miyavlıyorsun kedicik. Bir yeteneğini görmedik ya.
Yeteneğini görmedik ya. Az önce güçlü Hayri'ye niye dalmadın ya? Dostum kedi ne yapsın? Hayri çok güçlü. Kardeşim ittirme kardeşim. Çabuk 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 çıkalım buradan. Merdiven kırılmış, burada bir iş dönmüş size söyleyeyim. Bak aradan bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Neyse gidiyoruz. Havalandırma çalışmıyor hayret. Eskimiş. Dönmüyor arkadaşlar. Ne diyor ne diyor ne diyor? Abi diyor.
Haydi diyor, kaçın çabuk çabuk çabuk.
Abi çabuk çıkmamız lazım. Yürü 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 yürü. Dostum ileride bizi çok tehlikeli şeyler bekliyor. Dikkatli olun. Tamam. Gördüm seni panda aşağıda. Çabuk koşun. Nereye geldik abi? Allah bu ne? Arka tarafta bir şey var. Yeşil. Beyler yavaş zıplayın beyler. Yolu zaten döşemişler. Bu nasıl hapishane abi? Zindanın yolu yok. Allah içeride olmak istemem arkadaşlar. Zindanın içinde yol yok abi. If you wanna cookie diyor. Oyunu diyor ve favorini alırsan kurabiye vereceğim diyor. Kesin Borry'nin tuzakları bunlar. Merdiven koymuşlar yukarı doğru. Çıkıyorum.
Dostum çok dikkatli olun burada. Niye, ne var burada ya? Ok işareti gösteriyor Allah'tan. Ama bu doğru mu gösteriyor acaba, yoksa Borry'nin olduğu yeri mi gösteriyor bilmiyorum. Allah! Nereye geldik? Olamaz, Borry'nin kız kardeşi. Borry'nin kız kardeşi bu. Harbi diyorum, Borry'nin kız kardeşi bu. Çılgın kız kardeş. Abin gibi sen de canavarsın, canavar. Dostum işte bundan bahsediyordum. Buna yakalanmayacağız bana. Anahtar alın çabuk. Anahtar aldım. Canavar kız kardeşi bunun. Dostum bunlar ailecek çıldırmış. Ailecek çılgınsınız. Panda geride kaldı. Kapıyı açtık. Çıktım. Bu ne abi? Tepeye doğru iki tane yol var. Ya zıp zıpla ya oradan. Ben zıp zıpı seçiyorum. Her zaman zıp zıpı seçerim bak. Geldik. Koşun diyor. Bu da yolu biliyor. Sans nereden biliyor yolu? Daha önce bu hapishaneden kaçmış gibi görünüyor. Vallahi lazerli bir yerden geçiyoruz. Dostum tepeye doğru devam edin, ben biliyorum. Panda yolları hep kendi açtı arkadaşlar. O yüzden buraları biliyor. Dostum kaçık da ezdim, kaçık da yıllarım gitti. Yıllarımız gitti ama değiyor şimdi. Kaçıyoruz artık. Borry'nin bizi kapattığı hapishaneden. Barry'nin dayısı. Barry'nin dayısı Borry. Aa da kapışma yerine geldik Panda. Panda kapışma yerindeyiz. Borry.
Buraya kadar geldin demek. Sen şimdi naneyi yedin.
Bak. Kardeşim. Kardeşim. Biz bak beni yenemezsin Borry.
Sen naneyi yedin ere papi.
Hayır. Gelme. Dostum ona sıkı yakalanma.
Sen naneyi yedin ere papi.
Hep aynı şeyi söylüyorsun. Başka bir şey bilmez misin sen? Şimdi sen de öleceksin. Üzgünüm. Üzgünüm Borry.
Aa, canım yanıyor, yapma. Şimdi seni yakalayacağım, ayaklarımla çiğneyeceğim.
He, yakalarsan çiğnersin.
Sen şimdi naneyi yedin.
Ya sabahtan beri aynı şeyi söylüyorsun. Kim naneyi yedi göreceğiz şimdi. Hadi bak. Allah tamam abi. Abi tamam. Az kalsın ölüyordum. Öldü. Kaçtık. Bitti mi? Beyler gerçekten bitti mi? Ve bitti diyor. Beyler biz hala hapishanedeyiz. Dostum bir şey söyleyeyim mi? Şimdi naneyi yedik. Kardeşlerin olduğu yere geldik. Ailenin. Ailenin mi? Anahtarla açtığım yer ailesinin olduğu yere mi gidiyor? Hayır. Böyle bir şey olmasın lütfen. Olamaz. Abi ya bu sefer de kardeşi gelmiş. Bir tane daha dayısı mı nedir bu ya? Bir de kadın var bu sefer abi. Dostum şimdi naneyi yedik. Dostum otomatik buraya gönderdi Borry. Bunu Borry mi yaptı? Dostum Borry'nin işi. Tekrardan bizi hapishaneye geri döndürdü. Ya Borry. Dostum ben gelemiyorum, sen kaç. Gene yatağımız, gene zindan, gene hapishane. Bir şey söyleyeceğim bakın. Üçlü. Bir de çocuğunuz gelmiş, şeker yiyor. Dostum o dişte kayri. Dişte kayri mi? Olamaz ya. Buradan nasıl çıkacağız ya? Of, buradan kaçmamız lazım arkadaşlar. Ama burayı kırabiliyorum sanırım.
Kırmaya çalışacağım. Panda gelemiyor musun? Dostum sen canını kurtar. Bastım. Çıktım. Aha bir şey yapmıyorlar. Aa bunlar bir şey yapmıyor panda. Değil mi abi? Pardon abi. Bir şey yapıyor musun? Ailecek kovalıyorlar beni. Ailecek. Bu ne abi? Polis kartıyla ilgili bir şey söylüyor. Mor piyeri. Ailecek kovalıyorlar ya. Çılgın bunlar. Hey! Dostum seni buradan çıkarmam mı gerekiyor?
Beni buradan çıkarırsan evlatlarım çok sevinir.
Abi nereden bulacağız seni? Nasıl çıkaracağız? Bu adamı buradan bir şey mi almam lazım? Abi seni oradan nasıl çıkarayım abi? Anahtar manahtar yok, bunlara yakalanırım zaten. O adamı oradan nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Abi ben gidiyorum, kusura bakma. Dostum sen devam et dostum, adam bırak. Koşuyorum koşuyorum. Olamaz, bir de bu ailenin hapishanesinden kaçıyorum ya. Bir de geldik buraya düştük arkadaşlar, yandık. Allah'ım gene aşağıya düştüm ya. Gene aşağıya düştüm ya. Spider-Man olma özelliği var. Spider-Man'le alaka ya. Değişik değişik özellikler var burada. Dostum burada özel güç almadan kaçmaya çalışabilirsin. Tamam gidiyorum. Abi seni çok seviyorum diyor. Bir takipçimle birlikte düştük bu sefer hapse. Diğerleri gelemedi çünkü onları Borry yakaladı. Anam o neydi öyle? Burada canavarımsı bir şey gördüm. Kardeş sen gördün mü? Emirhan. Emirhan'dan hiç tepki yok, devam ediyorum. Dostum o yeşil, yeşil canavar köstebektir. Yeşil köstebek de galiba, aynen. Al işte. Zıplayıp zıplayıp aşağı düştüm. Yani geldim oradan zıplayıp aşağıya düşmeyi nasıl başardın ya? Aha karşıya geçmişim. Allah köstebek burada. Dostum ona bir şey yapma dostum, o bir şey yapmaz. Köstebek. Köstebek bir şey yapmadı gerçekten de. Bu ne? For the polis kralı için. Ne oluyor abi? Yerden yollar mollar çıkıyor arkadaşlar. Oho bu taraftan geçtim. O taraftan geçmenin bir yolu yok çünkü tel örgüler demirlerle kapatmış. Aç kapıyı. Ana bebeklerini buldum bunların. Dostum ailenin bebeği, ona bir şey yapma dostum, bir şey yapmaz. Ailenin bebeğini buldum harbiden. A, B, C bunların okulu varmış ya burada hapishanede. Ana bunlar okul görüyor burada, ders görüyorlar arkadaşlar. Çılgın bunlar ya. Tamam geçiyorum. Burayı da geçtim. Allah ben bunların bebek bakımı evine mi ne girdim. Sakın bu bebeği uyandırma diyor. Bu normal bir bebek değil çünkü bak yatıyor orada. En iyisi etrafından mı dolanalım? Girersek bir şey olmaz ki. Dostum öldün deme. Allah'ım yüzümü tırmaladı yüzümü. Yüzüm tırmalanmış durumda şu anda. Yüzümü çizdi. Gidiyorum arkadaşlar. Oradan girmezsek buradan. Allah bunun üstünden geçiyoruz. Çok çılgın bir bölüm. Bu hapishane normal hapishane gibi değil. Kapıyı aç. Aa buradalar. Pardon bunların kostümleriymiş. Borry'yi görürsem direkt kaçacağım zaten. Tepede biri var arkadaşlar. <gasps> Prizonerlere Olamaz, banlandım. Sen bu oyundan banlandın dedi. Dostum bunu Borry yaptı dostum. Dostum Borry kaçmana izin vermemek için seni banladı dostum. Olamaz ya. Arkadaşlar bir kez daha bu hapishaneden kaçmayı başaramadık. Dostum sağlık olsun, başaramadın. Hızlıca gitmem gerekiyordu. Yapamadım arkadaşlar. Kickledi beni. Kesin bilgisayardan bütün tuşlara bastı. En son buradan çıksaydım kurtulacaktım çünkü. Dostum sağlık olsun. Arkadaşlar video burada bitiyor. Kaçamadık gene prisoner hapishanesinden. Kicklendik arkadaşlar. Bizi kickledi, bilgisayara geçti büyük ihtimalle. Çık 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 diye bastı ve kod yazdı arkadaşlar. Bu kod yazdı. Çünkü bak aşağıdaki adamların olduğu yere girdim. Onlar makinenin tam oradaki yere gelince beni burada banladı. Devam etmemi istemedi. Dostum sağlık olsun, çık dostum hemen. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonrakinde çılgın bir şekilde kaçacağız bu hapishaneden. Bunda özel güçleri kullanarak kaçacağım arkadaşlar. Ve daha çılgın bir yerden kaçacağız. Son günler görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.